Selam millet, Metin 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. 200 tur meleği hedefimizi tamamladık. Bunların hepsini açacağım. Öncelikle ticaret map'ine gidelim. Öncelikle hani satacağımız zaman ne kadar elde ediyoruz ve açacağımız zaman ne kadar bir getiri sağlayacak. Öncelikle buna bir bakalım. Çarbaşı 200'er sandık topladık. Yani 16 çarla girebiliyoruz meleğe. 16 tane 200'lü sandık. Şimdi bir bakalım ne kadar meleği sandıkları. Şu anda tane olarak 40 M. 200'lüsü var mı bakalım. 200'lüsü 53 won. Vay be. En ucuzu şu anda 53 won. Şöyle satın al diyelim bakalım hazırlanamıyor diyor yoksa alıyor mu? Yeterli won ve yang yok. Tamam, demek ki piyasası 53 won 200'lüsü. Şimdi bize 13 tane 200'lü var. Pardon, 16 tane 200'lü var. Şu anda ben bunları pazara attığım zaman 843 won para yapıyor. Eğer kendim açarsam bakalım kaç won çıkaracağız. Alevler ne kadar? Alevler çok önemli bu arada. Alevler ne kadarmış? Oo, alevler 3 won. Hatta bunlar çekmiyor bile. 3 won 4 M'den çekiyor mu? Onlar da çekmiyor. Demek ki bunlar da sahte. 3 won 73 M'den çekelim bir de. Tamam, piyasası 3 won 70 M. Demek ki birazcık alev fazla çıkarabilirsek bunlardan bayağı bir kar elde edebiliriz. Neyse, bir açmaya başlayalım. Bakalım ne kadar çıkaracağız. Şimdi ilk 200'lü beraber açalım. Daha sonrasında diğerlerini kendim açacağım. Şimdi şöyle bir sohbet satırını açalım bakalım ne çıkıyor. Alev çıkarabilirsek bayağı bir. Şu an üzerimizde alev var mı? Evet, bir tane alev var. Bakalım şu 200'den alev kaç tane çıkaracağız. Şu anda bunu satsam 53 won ne diyor? 53 wonluk çıkarabileceğiz mi? Bir bakalım. 72 M'de yank var. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Seri bir şekilde açalım. Tak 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 tak. Hiç bakma gerek yok. Alev atması lazım. Bize alev lazım. Evet, envanterde oldu. Şunları bir boşaltalım. O değil de hiç alev çıkmıyor ya. Hiç alev çıkmadı. Hadi be, birazcık alev ver. Bir tane alev aldık. 3 won. Şu anda 22 adet sandık kaldı. Sanki zarara gidiyoruz gibi. Alev fazla çıkmıyor. Şu ana kadar 3 tane alev çıktı. Bu 22'yi de bir açalım. Bakalım 53 wonluk çıkarabildik mi? Bir toparlama yapalım. Hadi ya, birazcık alev atsa parasını çıkarır da. Çünkü tanesi 3 won. Ha, 4 tane alev oldu. Güzel. Hadi ver, bir alev daha ver şuradan. Evet, şunları da bir satalım. Envanter doldu bayağı bir. Son 6 sandık. 6 sandıktan bir tane daha alev alırsak çok iyi olur. Şu an kar mı zarar mı en son bakacağız artık. Sanki zarara gireceğiz gibi de. Gerçi yok ya, zarar değil de belki kafa kafaya olabilir. Çünkü alevin tanesi 3 won. Şu ana kadar 4 tane alev çıkarmışız. 12 won o yapıyor zaten. Şimdi kalan 6 tane de bir açalım. Her şey belli olacak şimdi. Şöyle sericine bir açalım. Hadi bir alev daha. Çıkmadı maalesef. Şimdi şunlar bir won'a çevirelim. Şimdi bizim zaten kafadan 4 tane alevimiz var. 12 won o yapıyor. Şimdi döviz bürosu Young Won'a 15 won çevirelim. Ne kadar kaldı? 2 won daha kaldı. Evet, 2 won daha çevirelim. Evet, 33 won. 33 artı 12 eşittir 45 won çıkarmışız.
Yani zarar. Yani bu turdan 8-10 zararımız var. Az değil aslında. Böyle 2-3 tane de alev alsaydı aslında kurtarabilirdi. Alev azattı. 200 taneden 4 tane alev çok az. Şu anda bir sandıktan 8-10 zararımız var. Açmaya devam etsem mi yoksa pazarı mı atsak, şu anda düşündürdü beni. Neyse ben bir tur daha açacağım. Baktım ondan da zarar ediyorsam geri kalanını pazar atarız 53 ondan. Bir tur daha açıp geleyim. Bütün sandıkları açtım. Aradan bir gün geçti çünkü akşam olduğu için yetiştiremedim. Ertesi gün bir daha açmaya devam ettim. Biz totalde 528 won nakit çıkardık. Artı 94 tane de alev. Zaten bir tane bize vardı. Bizim 848 won çıkarmamız lazımdı eğer sattığımız takdirde. Ama kendimiz açtık. Ne kadar denk geliyor hemen bir hesap yapalım. 528 nakit var. 94 tane de alevi ne yapar? Alevin tanesi 3,5 won muydu? Kaçtı, öyle bir şeydi. 94 çarpı 3,5 dersek 329 won gelecek buradan. Artı 528 857 won para yapıyor. Yani kardayız. Çok da bir kar yok ama idare eder. Hiç yoktan zararımız da yok. Şimdi bunları pazara açacağız. Bir bakalım. Eşya depomuzda kişisel premium vardı. Onu da alalım. Bir haftalık varmış. Bunu bir indirelim. Pazar çağrımda da birazcık satılacak bir şeyler varmış. Bunları da bir aktaralım ninjamıza. Satılacak ne var ne yok hepsini alalım. Güzel bir pazar kurmamız gerekiyor. Şu anda tane 4 wonmuş. 4 won'dan salladım pazara. Happy Hour gelmişti. Birazcık app aldım. 6000 küsür app'imiz var. Birazcık çarka girelim. Çünkü bu çarkta nazar tılsımı var. Bana da lazım olan bir şey. Birazcık şansımızı bir deneyelim. Belki çıkarırız. Bir aylık, 15 günlük neyse. Şu an bir tane 3 günlük gösterdi. Sanki verecek gibi. Hadi geldi mi? Oha, dibinde durdu be. Neyse birazcık bir devam edelim. Şöyle 1000-2000 eplik çevirelim. Hadi bu sefer 7 günlük geliyor mu? Gelmedi. Bu ninjamızda çarkta hiç şansımız yok nedense. Hiç çıkmıyor yani kolay kolay. Şimdi bir 7 günlük daha gösterdi. Hadi ver şuradan bir 7 günlük. Yok. Geçti artık. 7 günlük daha göster. Hadi bari buradan ver. Ha, sanki geliyor gibi. Geldi. Geldi mi? Cık. Hadi be. Bundan da vermedi. Millet baya bir çatır çutur çıkarıyor. Şimdi ikinci kata çıktık. Neredeyse 600'e parçaladık. Hiçbir şey alamadık ya. Vallahi var ya. Bakalım ikinci kattan 65 hep alıyor. Ve ne çıkacak bir bakalım. 65 epe ne verecek? Gerçekten bunu mu veriyorsun 65 epe ya? 15 günlük nazar var. Ver nazar ver. Aha, geliyor mu? Yok. Çok geçti ya. Abi 65 epe Hidra'nın yüzü mü veriyorsun? Allah aşkına ya. Ne var? Neredeyse 1000 epimiz gitti. Şu an hiçbir şey alamadık ya. Bir tane bile nazar alamadık. Ver şuradan PTF Suna ver. Tanesi 20 won şu anda. Yok. Vermedi.
Hadi. Yok ya. Bir daha çıktı PT Efsun'la. Ver bu sefer bari ver. Ya çöp bir şey verme ya. Şu ana kadar 1000 hep geçti sanırım da bir tane bile nazar tılsımı alamadık. İyi bari demirci çıktı, parasını çıkarıyor. Ha şuradan bir 30 günlük nazar ver ya. 30 günlük ya ver. Çok gitti ya. Aşırı derecede çok gitti. Bir 30 günlük daha geldi şu anda. Hadi ver şuradan ver bu sefer. Bak ya saçma sapan nereye gidiyor ya. Şu an epimiz baya bir eriyor yani. Manu var 30 günlük, hiçbir işimize yaramaz bu burada. Geç. Şu an bir 30 günlük daha gördük. Yo gene çok gitti. Aşırı derecede çok çok gitti. Hadi ya bir tane bir nazar görsek verse, aşırı derece çöp atıyor ya. PT Sunat metal var. Ama bize ne verecek? Hidra'nın yüzüğü çok iyi. Şunu bir kapat açalım ya. Ya bir tane bile nazar çıkmaz mı ya? Allah aşkına ya. Bir tane nazar ver ya. Bak 30 günlük gördük şu anda. Bak ya nerede duruyor ya. Bilerek yapıyor. Vallahi bilerek yapıyor. Benim şansım yok. Yani sağlık bir şey yok. Benim şansım yok. Bak 30 günlük burada gidiyor, nerede duruyor ya. Bak şimdi burada durmaz. Hadi dur lan. Lan 2000 hep harcadık. Hiçbir şey alamadık ya. Bir tane bile nazar alamadık ya 2000 hepe. Lan millet 2000 hepe bir yıllık nazar çıkarıyor ya. Ama bize gelince hiçbir şey yok. Bak 15 günlük bile alamadık. Geç bunda. Bu nasıl bir çar ya? Vallahi bile hiçbir şey anlamadım ya. Bir tane bile nazar vermedi ya. Şuna bak dibinde durdu ya. 6000 hepimiz vardır. 2700 hepimiz kaldı ya. Şuna bak. Ver şuradan 30 günlük. Aha sanki verdi. Verdi. Hadi. Sonunda be bir 30 günlük aldık be. Vallahi bu da çıkmasaydı var ya çok fena sövecektim. Bak 60 günlük var. Yok. Bu 60 günlük birazcık gelmedi. Çok erken durdu. Bir 30 günlük daha gösterdi. Ha, sanki verecek gibi. Hadi. Vallahi verdi. Çok iyi. 60 günlük oldu. Art arda. Böyle ol işte ya. Birazcık gönlümüzü al bazen. Şu anlık 60 günlük nazarımız var. Kafa rahat. Yani gönlümü aldı şu anda. Bir 30 günlük daha gösterdi. Sanki verecek gibi de. Sanki verecek. Hadi. Üf be. 3. 30 günlük. 3, 6, 9. 90 günlük nazar oldu şu anda. Bir 30 günlük daha gösterdi. Sanki çok gitti ya. Tam yavaşlayacakken durdu. Hadi şuradan bir 30 günlük daha ver. Bu da çok gitti. Bir tane de pet efsunu aldık. Bunu da kullanırız veyahut da satarız. 20 won tanesi şu anda. 893 hepimiz kaldı. Bu da dursun şimdilik. Şu anda çıkarttım nazar bana yeterli.
Bir tane de büyülü metal çıkarmışız. Bunları da kullanırız. Hatta bunları da ekleyelim. Benim silah fişimin süresi bitmek üzere. O yüzden bir tane silah fişi alalım. 59 EP. Bonus aktarmayla aktaracağız bu bonuslarını. Bir tane de bonus aktarma alalım. Bu da tanesi 97 etmiş. Bir tane de bundan aldık. Hatta bir tane daha alalım. Belki zırhı da aktarırız. Birazcık da sandık açalım. 39 eve belki set çıkarırsak nazar tılsımı ile birlikte bunlara set bonusu geliyor. Birinci açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tane daha deneyelim. Şöyle ikinci açıyorum. Fasulye verdi. Bir tane daha açıyorum. Sama kağıdı. Bir tane daha açıyorum. Yine çöp. Bir daha açıyorum. Evet, 15 günlük zırh verdi. Bir de başlık verir misin? Çöp. Bir daha açıyoruz. Bağış belgesi çöp. Bir daha açıyoruz. Evet, 15 günlükte başlık aldık. Tamam. Seti çıkardık. Şimdi depomuzdan indirelim bunları. Zırh, sonra hançer, bir de başlık. Bir de ne var? Kostüm bonus aktarımı olması lazım. Hah, burada. Tamam, şu anda eksik bir şeyimiz yok. Şimdi ne yapacağız? Hançerimizi bir aktaralım. Hançerin bonuslarını aktarıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tamam bastık. Hançerimiz tamam. Bunu giydik. Başlığı efsunlayacağız. Buna bir 15 ateş getireceğiz. Zırhını da bonuslarını aktaralım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zırhın da bonusları tamam. Şu anda set bonusu 3 canavar veriyor. Nazar tılsımı da indirince 5 canavar olacak. Şamandan da birazcık ep aldım. Bundan da toplamda 14.000 epimiz var. Bu birazcık dursun bir süre. Şamanı kasmaya başlayacağız. Birazcık lazım olabilir epi. Şimdi iki tur meleği var. Onu bir kesip gelelim. Şimdi iki tur meleğimiz vardı. Meleğe geldim. Şöyle otomatik hava etkinleştirelim. Nazar tılsımı indirdik. Bir haftalık vardı, onu bir indirdim. Bakalım hasarımızda nasıl bir değişiklik var. Şu an her şeye bastık. Şu anda delici şebnem basıldı sadece. 20'liği basacağım, bakalım nasıl bir hasar etkilemesi var. Şöyle bir vurmaya başlayalım. Şu anda 10k vuruyoruz. Tabi mindal çağırmamışız. Mindal de çağıralım. Şu an 11k. Bir de 20'lik delici basıyorum. 11k'dan bakalım kaç k olacak. 20'li de bastım. 13k'ları görmeye başladık. Bir de canavar balığı da basıyorum. 10 da bastık. Hasarımız şu anda 13k'yı daha çok görmeye başladı. Ben bir 14 falan bekliyordum. 14 olmadı.
Bakalım bu hasarla kaç dakikada keseceğiz. Arkadaşlar bu arada yanlış itemleri takmışım. İtemler hidralık takılmış. Bak 8 metin kolye takmamışız. 8 metinde eldiveni takmamışız. Tüh be. Dur bakalım. Şimdi bir daha vurmaya başlayacağız. Şu yumurtaları bir keselim hemen. Yanlış itemleri takmışız. Şimdi tekrardan vuralım. Hayda, 15K'ları görüyoruz ya. Ben de bir an üzülmüştüm. Şu anda keyfim yerine geldi. Bizim hasarımız aslında 15K'ymış ya. Valla kritik delicimiz ne kadar? 99 kritik, 120 delici var. Herhalde evet. Bileziğin süresi bitmiş. Hemen bunu bir eklemesini yapalım. Ekledik. 101 kritik, 127 delici oldu. Hasarımız 15K ve çok iyi. Şu anda meleği kestim. Kaç dakikada kesmişiz? 11 dakika sürmüş. Son anda fark ettim. Yani biraz geç fark ettim. Yanlış itemle takılıydı. Bence bu 1-2 dakikada düşebilir. Neyse yine de iyidir. Şimdi bir turda Hydra gireceğim. Şu an nazarımız olduğu için solo Hydra da keser. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.